İki telefonum var, içi dolu sütük bak. Hiçbirini arayamam çünkü piç biri var. Özledim bir kibar, gözlerim minimal. Sildim herkesi, sevemem ki bir daha. Rollin' rollin' keke ballin' ballin.
Ses etme.
<laughs> Tamam. Mekipten kesitler gelmiş acaba, bir bakalım. Bakalım mekipten kesitlere.
Ya ben bu videoyu beğenemedim ya Tedy.
Öyle mi? Bakayım ben de bir.
Öyle sallayayım dedim ya.
He.
Bunun fiyatı on binden fazlaysa götümü siktiriyorum. on bir bin. Ses...
Ne oluyor lan?
Volkan diyor sen orospu çocuğu! Yak orospu çocuğu! Yaktı Volkan!
Şerefsize bak.
Santrafor!
Ben bir Ya.
Bu kim ya? Trent Osimhen.
Osimhen mi? Aa.
Kere. Ananı sikeyim.
Salak gururumuz geldi lan.
Ya bana gurur gerekmiyor ki şu an.
Nasıl Niye istemiyorlar?
Olsun maskeli mi? Osimhen'i S P C'ye yollarız on. Senin ananı sikeyim, seni aşağı yollarız.
Ne söylüyorlar adamı?
<laughs>
Ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin. Yavaş yavaş ufak tefek şeylere kızıp
Ne yapıyor bu ya?
Ben
Bak.
Hayır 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 hayır. ben yaptığım için özür dilerim dostum.
Bak, bak, adam Ne olacak şimdi? En iyi pro sensin tamam Ahmet bak. Bak arkadaşım burada öldü.
Vay be Ahmet, on yediye sıfır oynuyorsun.
Oğlum bunlar hiçbir şey tutturamamış.
Sen önce inandın mı ki bunun ya? Yaratık gibi çıkaldı.
Oğlum bir tane bile tutturamamış bunlar.
Oyunu bitiriyorsun, oyunu hızlı bitirmeye çalışıyorsun diyor.
Kanka, kanka.
Ne oluyor ya?
Sen şu an?
Ne oluyor ya? Oğlum bu asosyallik ne amına koyayım? Konuşmuyor kanka, son beş dakikada oyunu bitiriyor.
Lan sen ne yapıyorsun? Ejder alacağız, dursana.
Oğlum ne yapıyor?
Aa, kazandım.
Yapma, hayır abi Gürkan abi ölme. Abi ne oldu? Kazadan sonra kaza geçirdin amına koyayım. <laughs> Orayı bir orada bir şey senkronizasyon hatası olmuş. Garanti doksanlık kartlardan Osimhen yeni hani seksen yedi geldi. Aa, doksanlık kart açtı ve seksen yedi çıkarttı he. E mallık mı amına koyayım?
Oo, stoper Gabriel verdi.
Bu imam gibi durmuş lan çok.
Reis bırakmadı, bırakmadı. Reis Icardi.
Şansa göre.
Oo, kedi toplantısı. Lan adama dönüştü amına. Nasıl yani?
Ya siktire gidin kanka, bunları böyle yapamazsınız ya. Dedenge bak ne kadar güzel oturtmuş ya.
O kornaya basarsan seni direksiyonla birlikte bu dışarıya alırım.
vur, götten vur, Alırım. Bak Seni, chat, seni o direksiyonla beraber dışarı alırım.
Alırım.
Bak alırım diyorum, bak alırım.
Todi'yi taşıyabiliyorsa yani her şeyi yapar.
Senin adın ne kız? Benim adım Zeli, senin adın ne? Lydia benim adımdan memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Ne bağırıyor ya bunlar?
Amin. <laughs> Görüşürüz.
Gogo gitme. Gogo gitme. Gogo gitme. Gogo gitme.
İğreniyorum senden.
Adama bak adama bak hala bak.
O hala kilitli. Bana çevirdi. Bana çevirdi Zeyno. Zeyno bana çevirdi. Zeyno kafayı bana çevirdi Zeyno. Ölmeme ihtimalim yok, anladın mı?
Tek yiyeceğim. Tek yiyeceğim.
Ay hadi inşallah.
Yiyeceğim.
Kanka bir ve bir kaldı.
Bakıyor. Bakıyor ya.
Dün de bana kilitlendi pezevenk ya.
Sandra bot.
Bak bak amına koduma bak bak.
Abi Kaçtı.
O ne ya?
Ufak tefek şeylere gitme.
Gürkan alttan yarağını mı elliyor ya?
Burada keşke o da yakalansın.
Oğlum ne yapıyor bu adam?
Kim?
Maskar.
Yarağını elliyor galiba alttan oğlum, adama elleme. Allah Allah.
Abi Tedy senin arkandan konuşur, burada keşke o da yakalansa. Valla King James'im, Tedy zaten sadece arkamdan konuşur çünkü önümden yemekle meşgul kendisi.
üç F'nin Gogo'ya teşekkür ediyoruz. Ee, kendi şiirini okudu bugün sağ olsun.
Gerçekten inanamıyorum.
Ta sen var ya fena paspas çekersin bu.
Zaten harbi var ya feci paspaslarsın sen.
Paspas da.
Feci paspas çekersin.
Evet. Bir mermi, izle.
Çok kötüsün kanka. Bir mermi at iki yüz elli lira.
Baba izle izle. Aa orospu çocuğu paramı vermedi. Şimdi hatırladım.
Ara ara telefonla ara, telefonla ara.
Uyuyordur o, uyuyordur.
Ya uyandır uyandır.
Uyuyordur şimdi, siktire bunun içinde.
Uyumuyor uyumuyor. Discord'da aktif.
Valla.
He.
Benim paramı
Bakayım Discord'da mı? Odada değil ama aktif.
Dur dur. Bekle bekle. <clears throat> Açmıyor değil mi?
Çakkal kesin yayını izliyor var ya, o yüzden açmadı.
Alo.
He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim iki yüz elli liramı ver.
Ne iki yüz elli lirası?
C S'de tek at demiştin, attım ya bir benim. Benim iki yüz elli liramı ver. Kapattı orospu.
Bir daha ara, bir daha ara.
Ya kanka. beş sub borçlu. Yayınımı trolledi.
Bir yaşında. Nereden biliyorsun lan? <laughs> Nereden biliyorsun? Aa harbiden annem elli yaşında, babam elli bir yaşında. Bir yaş arada fark var. Doğru. Aleykümselam. Ben bunu nasıl açarım?
Kim elli, kim elli bir?
Sen ellisin.
Hayır kırk dokuzun nereden çıkarttın?
Sen kırk dokuz yaşında mısın?
Evet.
ellisin sen.
Babam da elli. Salak.
Sen elli.
Oğlum sohbet edeceğiz bakalım. Kendime tam ekranımı açtım. Şimdi donumu da çıkarıyorum beyler.
Ne al biliyor musun?
Baba bu yayınlar bu kadar samimi oluyor mu ya kameralı? Öyle bir şey varsa ben götü başı açayım amına koyayım ya.
Nasıl topa?
Sen topsun ya oğlum. Doğru ya, ben topum.
O top ya.
One queen.
Aç. Güven bana, aç.
O!
Abi bende üç tane var. Bir tane bait attım. Şakaydı, bende sıfır coin var.
üç tane. Merhaba YouTube izleyicisi. Eğer bu videoyu izleyip hala beğenmediysen seni götünden sikeyim.
Merhaba. Merhaba.
Mesela ben Zeyno'nun sesini
Ne saygısızlıktır ya.
Onu ben de yapıyorum lan. Oo. Oo.
Ben o kadar şey yapmıyorum ki. Ben o kadar şey yapmıyorum ki.
Yo onu ben de biliyorum ya.
Ya amına koyayım bu hafta sadece bu oyunu mu oynadı ya bu pezevenk? Her klibi bu oyun amına koyayım.
Kanka bu on iki saat yayın yaptı. Bu o yayının videolarıymış.
Tam- Lan tamam amına koyayım sadece o yayından mı çıktı? O yayın açmadı mı oğlum bu adam açtı.
Bugün niye yayın açmadı ya?
He?
Niye yayın açmadı bugün?
Pazar ertesi.
Ne?
Pazar ertesi.
Ambargo mu koydun lan, doğruyu söyle.
Lan pazartesi pazartesi açmıyor ya adam.
Oğlum bugün pazar amına koyayım.
Ya yarrağımı pazar ya. İnandırdı beni de bir an.
Aynen. Oğlum sikerim seni ha. Tamam mı lan? Oğlum caz yapma bak. Bu yayınımın on birinci saatinde bak caz yapma kafayı vururum sana ha. Tamam mı lan?
Ne yaşıyor oğlum bu eleman?
Ben burada yayın açıyorsam herkes benim yüzüme attırma.
Oğlum sen niye yalnızsın lan Tedy?
Siktir et Mehmet'im şimdi bunu az önce konuştuk. Bir daha konuşmayalım.
Sonucunda gayet güzel bir hanımefendi ve çevre dostu olduğunuzu gördük. Sizinle gurur duyuyoruz.
Lan çiçeğe su vermiyor.
Teşekkür ederim.
Ama şimdi sen ankete karışıyorsun abi. Burada bak sıkıntı çıkarmak durumunda kalacağım. Ağlayacağım birazdan göreceksin.
Yok tamam ağlama ağlama.
Tamam. Teşekkür ederim. Çevreyi korumak adına bir
C H P ile bununkini önceden yaptım.
Hareket eden kişileri ülkenin başbakanı
Ben bu emottan dolayı warning yedim ya. C H P seçeneğine tik atar. Bu yanlış emot değil ki. Bu mi ile yazılır abi. Bu du ile yazılmaz ki. Haksız mıyım abi R P'ciler? C H P seçeneğine tik atar. O anda yaptığım benim bir durum, anladın mı bu hani şey. Durum değil de eylem hani. Eylem yapıyorum amına koyayım. Mi ile yazılır abi bu. Ye bir zahmet amına koyayım. Ne ne ya oğlum ya? Ne oğlum? Egze A K P'li mi amına koyayım? <laughs> O yüzden mi yedik oğlum? Bu sunucuda bu kurallar mı geçerli amına koyayım? Ne oldu? Bu yüzden mi uyarı yedik ya Egze? A K P'li miydin ya? Şahsen ben de öyleyim, merak etme, ben sadece anket için oradaydım.
Ben yaptım.
Yanlış, yanlış parti vardı oğlum, aynen öyle.
Ülkenin başbakanı uyardı.
Koyduğum ılık götlüleri dersizlikten kafayı yedi.
Kafayı yemişler oğlum dersizlikten. Kendini kedi görmek nedir ya amına koyayım? Kendini kedi nasıl görebilirsin? Miyav miyav yapıp elini mi yalıyorsun ya?
Oğlum bu smoklar ne için?
Farkında.
Farkında.
G T A altıya ön sipariş verdim mi? Veriliyor mu?
One ace.
One ace.
Yapmayın yapmayın.
Kanka bu adamın
Ne oluyor ya?
He?
Yok bir şey ya, devam et.
Yapmayın yapmayın çocuklar, yayındayız.
Bana ne olmuş ya? Sen. Koş.
Ya stun atma. Ya stun atma. Mına kodum.
Ben de üç yok ya.
Bay bay Gürkan.
Guess who wins?
Ben de üç yok ya.
Öldü kanka.
Ben daha salağım.
Allah.
Ne yapacağını ezbere biliyorum ama ben geri zekalıyım işte.
Vuramayacak değil mi? Vurdu. Ne yapıyor bu ama?
O yapıyorlar ya böyle. Şu şekil.
Ya topa gank.
Warwick top.
Ay.
Oy iyi gör.
Ay.
İzle izle izle.
Allah için izle burayı Tedy.
Biz buradayız. Aa ben burada. Ne oldu lan? Asiktir. Koyzap üçüncü aylıklamış. Lan paramı geri ver. Ah. Ah paranı al. Benim paramı ver bak. Şey, burada biziz bu arada, Kaan abiyle ben bu. Malphite benim. Kaan abiye diyorum ki. Abi diyorum hangisi diyorum, gel oğlum gel bu diyor. Beni götürüyor.
Lan Kuzi, Kuzi o Kuzi.
Ha Kuzi Kuzi pardon pardon. Kuzi bu. Şey diyor. Kirve gel gel bu yapıyor. Gel gel bu yapıyor böyle. Bana diyor şey diyor. Buradaki adam gel diyor. O bir, bir de görüyormuş galiba değil mi? Böyle bir şey çıkıyormuş Kuzi Kuzi'de. Bir özellik alıyormuş galiba.
He, diyor ki kan çıkıyor bende, kan çıkıyor. Devam et diyor.
He, gel diyor, ben diyor görüyorum diyor. Ben gittim bunu dinledim amına koyayım.
Nasıl?
Bu amına kodumun chatinde herkes mod olmuş. Amına koyayım ne mod olmuş? İki kişi mod gördün ya chatte Adem. İki kişi ya. Koyzap bir zahmet mod olsun amına koydum.
Ne masası sadece? Queen masası oyna bakalım.
Direkt yalan söylüyor. Kanka. A, kardeş.
Ya babamdan hiçbir şey öğrenmedim mi kızım? İki saniye önce ya. İki saniye önce ya.
Allah senin belanı vermesin.
Mid iki. Bir C T var. Bir de midde.
Kanka.
İyi, fenalık fenalık chat.
Ay kanka bir tane attım longa.
Batık bir gemiyim.
Aşk limanında.
Ne oluyor lan?
Recep.
Beş metreydi dertlerin birikimi, belki biter dedin ama sen kaparsan gözlerini her taraf her şeyini, kıymetini, kısmetini, belki bugün gelir ama sen kaparsan gözlerini.
İyi söylüyor lavuk. İyi söylüyor. İyi söylüyor.